Tekrar devam edeceğiz birazdan ama onun öncesinde bir Konya'ya gitmemiz gerekiyor. Konya'da Rana İdil Özdoğan bizleri bekliyor. İklim değişikliği şurası var. İlerleyen dakikalarda başlayacak ama şura hakkında detaylı bilgi bizlerle paylaşacak. Ayrıca şura ne zaman başlayacak, kim hangi mesajları verecek, sözü ben hızlıca Rana İdil Özdoğan'a Konya'ya bırakayım.
İyi yayınlar Cem Açıkgöz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından 21-25 Şubat tarihleri arasında Konya Selçuklu Kongre Merkezi'nde düzenlenecek olan İklim Şurası bugün itibariyle başlıyor. Cuma günü son bulacak şura. 209 üniversiteden iklim temsilcisinin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum ile bir araya gelmesiyle başlayacak. Aynı zamanda ünlü sanatçılar ve iklim konusunda uzmanlar, belediye başkanları da bu iklim şurasında Cuma gününe kadar düzenlenecek olan oturumlarda paneller verecek. Bu şura kapsamında gençlik oturumu ile başlayacak şura 10'da başlayacak. İklim elçileri tarafından hazırlanan gençlik bildirgesi okunacak. Daha sonra Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum açılış konuşmasını gerçekleştirecek. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından düzenlenen İklim Şurası 21-25 Şubat tarihleri arasında iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinin en çok görüldüğü şehir olan Konya'da düzenlenecek. Cuma gününe kadar sürecek olan Şura'da Cuma günü sonuç bildirgesi yayınlanacak. Şura, Türkiye'nin iklim değişikliği vizyonunu gelişen ve değişen koşullar çerçevesinde yeniden ele alarak çevre dönüşüm anlayışını katılımcı bir şekilde ortaya koymak amacıyla gerçekleştiriliyor. Şura çıktılarıyla Türkiye'nin 2053 net sıfır emisyon ve yeşil kalkınma hedefleri doğrultusunda stratejik hedefler belirlenecek ve iklim kanunu başta olmak üzere iklim konusunda geliştirilecek mevzuata katkı sağlanacak. Sera gazı emisyonu azaltılması ve iklim değişikliğine uyum bağlamında temel politikalarla öncelikli eylemler içeren bir yol haritası düzenlenecek ve 21-25 Şubat tarihleri arasında düzenlenecek olan İklim Şurası Konya Selçuklu Kongre Merkezi'nde bugün itibariyle gençlik oturumuyla başlayacak. Daha sonra Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum açılış konuşmasını gerçekleştirecek. Bu süre kapsamında ünlü sanatçılar ve belediye başkanları da panellerde konuşmacı olarak yer alacak. Cem Açıkgöz.
Peki Rana İdil, teşekkürler ve kameraman arkadaşımıza Sinan'a da sevgiler, saygılar, iyi çalışmalar diliyoruz sizlere. Ve devam edelim sevgili